Herkese merhabalar. Gülan Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden Mekanik Servis Danışmanı Onur ben. Aracınıza bağlanmanın adresi Fiat Yetkili Servisleri. on bin T L ve üzeri yapacağınız harcamalarda mekanik şahıs müşterilerimize Connect kampanyasından yararlandırıyoruz ve ücretsiz Connect montajı gerçekleştiriyoruz. Peki bu Connect nedir? Connect, aracınızla uzaktan bağlantı sağlayabileceğiniz, uzaktan kontrolle aracınızın kapılarını kilitleyip açabileceğiniz, bagaj kapağını açabileceğiniz, içerisindeki yakıt durumunu, güncel kilometresini takip edebileceğiniz, servis bakımlarınızı takip edebileceğiniz veya araç geçmişinde yapılmış işlemleri görebileceğiniz, aracınızı birine emanet ettiyseniz gitmiş olduğu lokasyonları ve güzergahı görüp harita üzerinden sınırlama getirebileceğiniz bir takip cihazıdır. Uygulama arayüzünde ana sayfada aracınızın üst kısımdan kuş bakışı bir görüntüsü, alt kısmında kapıları kilitleme, açma ve bagaj kapağını açma ikonları. Bunlar şifreli komutla çalışmaktadır. Onun bir altında aracınızın şu anda bulunduğu lokasyon görünmekte. Alt kısmında az evvel bahsettiğim gibi hız ve mesafe limitini ayarlama arayüzü bulunmakta. Bu harita üzerinden belirleyeceğiniz bir mesafenin dışına çıktığı zaman araç size bildirim gelmesi veya sizin kısıtlamış olduğunuz hız sınırı aşıldığında size bir bildirim gelmesi anlamına gelir. Connect uygulaması anlatmış olduğum gibi. Eğer sizin de aracınız sizler için kıymetliyse, sürekli takipte bulunmak istiyorsanız veya bir eşinize dostunuza emanet verdiniz ama aklınız aracınızda mı kaldı veya şirkette ticari maksatla mı kullanıyorsunuz? Connect cihazı tam size göre. Siz de aracınızla aranızdaki yakın teması bozmak istemiyorsanız az evvel bahsetmiş olduğum gibi on bin T L ve üzeri yapacağınız şahıs müşterilerimiz için mekanik servis harcamalarında Connect cihazına ücretsiz sahip olmak istiyorsanız hemen Gülan servislerimize gelin, siz de bu kampanyadan yararlanın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi mutlaka ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.